Dostlar, ilk ay ışığımızı düşürdük. Öylesine takılıyoruz. Yani amacımız ay ışığı düşürmek değil. Yayında böyle rast geldiğim bir Ahmet var. <laughs> Adaşım. Onu kasıyorum. Kasarken de bugün ay ışığı etkinliği varmış. Bakalım kaç tane ay ışığı düşüreceğiz. Bir tane eldivenim var. 8 eşya bileziğimde var. 20 eşya da abanoz küpemde var. Bakalım bu şekilde site şeyim yok. Site eldivenim yok. Bir de ikincisi düştü videodayken. Güzel. İki tane şu an düşürdük. Bakalım kaç olacak. Şu an son ay ışığını da düşürdüm. Bu son ay ışığını da açalım. Görünmezlik pelerini çıktı. Çöp. Neyse. Şu okey kartını da oynayıp yayının sonuna gelelim. 5, 7, 8, 5, 8. Çöp geldi. 5'lerden birini atacağım. Sarı 5'i attım. Kırmızı 1 geldi. Aga be. 8, 8, 8, 7, 7 öyle yapmam lazım. Şu mantıklı olan o. 90 puan aldık. Sarı 5 gittiği için bu diğer 5'leri de atayım. Aynen. 2, 3, 4 yapabilirim. 4 gelirse. 7, 7, 7 yapacağız zaten. 6, 6, 6 da yapacağız. 1, 2, 3 yapalım. Hatta 3, 2, 3, 4 yapabiliriz. Nasıl yapalım? 1, 2, 3 yapalım. Aynen. 2, 3, 4'ü de şöyle yaparsak 60 puan gelir. İyi yapmışız. Şimdi 1'i atalım. 4, 4, 4 ve 6, 6, 6 yaparız. 6, 6 geldi. 310. Ha, 2, 3, 4 kalmış. Bir tane daha 4 var sanıyordum. Onu da böyle yapalım. 330 puanla bir tane gümüş aldık. Hayırlı uğurlu olsun.
Dostlar, yayının sonuna geldik. Bir sonraki yayınlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ahmet sen de kendine iyi bak. Şu 25'i keseyim mi? Neyse işine baksın o da. Bir sonraki yayınlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın dostlar.